Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Tamam kardeşim, ben gidiyorum.
Tamam.
Bir açıklama yap lan.
Face paketin var mı?
Var var.
Benim Face'i adresini vereyim. Gir at, tamam mı? Eksi bilmem kaç derece yaz amına.
Dur. Sarı oradan bizi bir çeksene Hamza ile. Oradan. Bak hadi bak.
Tamam. Hadi. Tamam.
Sarı şuradan bir tane de beni çeksene.
Hadi kardeşim.
Evet, burası üst bölgesi.
Ertuğrul benim adresi veririm sana.
Konti.
Girer atarız.
Sen girersin sen kendine.
Tamam.
Hamza.
Bak aşağısı hiç görünmüyor. Ha?
Sen de ben de dur, ben de ben bir şurada bir işe gel. Geliyorum ben.
Bu garip gönlüme sevdiğim var mı? Ertuğrul. Ertuğrul. Ne yapıyorsun lan? Ya oraya bir düzen, düzen koyak ya.